kendini yorma Baybars. Dinlensen iyi olur. Aklın fikrin oyunlarda. İyileş de oynarız tamam. Cirit de oynarız, ok atma da oynarız. Sanırım başka bir şeyden bahsediyor. Ha anladım. Babanı çağırmamı istiyorsun ama onlar senin için yamaç otu toplamaya gitti. <laughs> Aa, galiba duygulandı. Ağlama dostum. Senin için her şeyi yaparız tabi. İstediğin bir şey var mı? Hadi. <laughs> tamam kızmana gerek yok. Açlıktan açlıktan. Dili şiştiğinden beri yemek yemediği için ona sinirlendi. Of,